Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hocam Mehdi Aleyhisselam'la ilgili video olacak. Bir de 4 tane farklı isim geldi bize. Bana. Arkadaştan ismi vermek istemeyen bir kardeşimiz. Yalnız ben sana sorayım. Bunlar diyor ki üç büyük melektir. Bir de başka, bir de boyu aşağı kadar uzanan bir melektir. Öyle diyor. Tabii melek mi değil mi? Metafizik mi? Cin mi? Uzaylı mı? Artık mesela bu dünya dışı varlıklar. Sende var mı bu bilgi, yok mu? Ben onu öğrenmek istiyorum. Birinci isim. Arkadaşlar sizde de böyle bir isim varsa yazın yorum bölümünde. Belki de benim yok hocam böyle bir isim. Bana gelenler hep isimsizdir. Yani böyle isimlerini söylemiyorlar. Çok enteresan. Buna isim var. Size varsa yazın arkadaşlar. Gezel.
Gezel.
Gezel. Gezel.
Gezel. Dur, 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 dur. Gezel, Sezel ve Yazel adlı üç melek.
Aha. Bak. Gezel, Sezel ve Yazel adlı üç melek. Tabi bunlar tam olarak ben bilemiyorum. Bir de Naik Yova diye çıkartmalarda yardımcı olan bir varlık demişti. Onu da sorar mısınız? Bak şimdi biz bunu tek tek gidelim hocam. Gezel. Gezel diye bir şey sen hiç duydun mu? Hatta sen gördün mü?
Şimdi değerli kardeşlerim yanlış yorum yapıyorlar. Yani boyu aşağı kadar yükselen herhangi bir melek yok.
Hatta gene büyük büyük şey yani anlamında.
Hayır, arşın hizmetinde olan melek vardır.
Sen bir ara demiştin ya bazı ruhaniyetler
Ben diğer böyle geçmiş videolarımda kara meleklerden söz etmiştim.
Sen bir ara bir videoda dedin ki hocam.
Arşın melekleri Kürsünün meleklerinden daha büyüktür.
daha büyüktür. Ha, öyle söyledin. Ha.
Alay İliye'nin melekleri de arşın meleklerinden daha büyüktür ve kürsüde olan melekler de dünyada bulunan meleklerden daha büyüktür.
Evet, öyle söylemiştin.
Değerli kardeşime teşekkür ederim. O gördüğü arşın melekleridir. Yani onlar da gelecekte Kaim Muhammed Mehdi semada 10 gün ses geldikten sonra Yüce Allah'ın emriyle o arşın melekleri de gelecekler. Onlar dünyada bulunan meleklere ait değil. Mesela Cebrail aleyhisselam dünyanın üzerinde bulunan bütün meleklerin komutanıdır. Mikail de Sidretül Müntaha'da öte bulunan meleklerin komutanıdır. Kürsünün melekleri ayrıdır. Arş-ı Ala'nın melekleri ayrıdır. Ala İliye'nin melekleri ayrıdır. Ve hepsi de gelecekler.
Korkmayın. Bu geleceğe ait bir anlamdır. Ama isim olarak bilmiyoruz değerli kardeşlerim. İsim olarak batın ilimde böyle Yazer, Kezer diye bir isim yok.
Ama o farklı bir
O farklı bir dalda arkadaşımıza isim gelmişse o da saklasın, beklesin. Belki ona gelmiştir. Ama semada ne kadar melekler varsa Muhammed Mehdi'ye gösterilmiştir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mehdi'ye demiş ki gelecekler. Semayı işaret etmiş ve Kaim Muhammed Mehdi semaya bakmış ve geliyorlar. Hepsi gelecekler. Evet değerli kardeşlerim. Mesele bu.
Naik Yova idi.
Her neyse onlar mesela Yahudi yani Tevrat'ta olan isimler de olabilir. Evet. Yani değerli kardeşlerim, yukarıda Yüce Allah
Naik Yova. Yova bir de bu Yahudilerin Allah ismi Yahova'dır.
Yahuvadır he.
Yahova burada da sanki biraz benzerlik var Naik'le.
Yahova olamaz yani şimdi Yüce Allah'ın ismi de İslam dininde Allah'tır. Biz İslami batın ilmine göre, Allah'ın batın ilmine göre biz geleceği yorum yapabiliriz.
Tabi onlar da belki iyi bir ruhaniyettir, melektir, olabilir.
Olabilir, olabilir. Yalnız yani Kezer veyahut da başka bir isim Yazer.
Ama bizde bir bilgi yok.
Hani bunlar yok. İslam, Yüce Allah'ın batın ilimde Kaim Muhammed Mehdi'ye göstermiş olduğu isim olarak bunlar yok. Ama semada gelecekler. Her alem gelecek. Ta arş-ı alada bulunan, kürsüde bulunan ve dünyanın semasında 7 kat semada bulunan her bir semanın da halkı ayrıdır. 7 kat sema, 7 halk. Her bir katın, her bir semavatın da milleti, halkı ayrıdır. 7 halk var. 7 semavat, 7 halk. Gelecekler.
Hocam evren çok geniştir.
Tabi, tabi.
7 aktan daha fazla da olabilir.
Tabi şimdi bize öyle gösterildi. Yani Muhammed Kaim Muhammed Mehdi öyle gösterildi.
Tam bizi ilgilendiren 7'dir.
7'dir, evet.
Gerisi bizi ilgilendirmiyor.
Onların bir de ilgilendirmez tabi.
Daha geniştir yani çünkü olay.
Evren büyüktür.
Çok enteresan olaylar hocam. Çok değişik olaylar.
Bugün Ruh-i Ahmer dünyada faaliyete de bak insanoğlu Ruh-i Ahmer'e başa çıkamıyor ha.
Bir yanda deprem, bir yanda tsunami, bir yandan sel, bir yanda kasırgalar, yangınlar, seller. Bak, düşünemiyorlar. Hala da adamlar diyor ki biz ne yapalım? Daha nasıl kendi çıkarımız için neler yapalım? Hala da dünyanın köşelerine kendi zevklerine göre geziyorlar.
Hocam sen onlara 12 tane dünya versen 13. dünya isterler. Mülk olarak.
Dağılacaklar, dağılacaklar. Hepsinin sonu haraptır.
Ama bunu bilmeleri lazım ki mülk Allah'ındır.
Değerli kardeşlerim, ben Mehmet Hoca olarak diyorum. Bak bugün 9. ayın 18'idir. Bugün pazardır. Bak bu dünyada bulunan ne kadar firavunlar varsa hepsi de dağılacak Allah'ın emriyle. Bu kelimemi unutmayın. Ve siyah duman da Allah'ın emriyle gelecek. Ve dünyanın semasının her tarafını kapayacak. Artık firavunlara biz öyle yapacağız, biz böyle yapacağız, İstediğimiz olacak. O diğer firavun da diyor yok, ben senin gibi olmayan benim gibi olacak. Öyle artık firavunlara meydan kalmaz, bitti. Aralarında savaşacaklar. Silahlarını kullanacaklar. Ve işleri perişan olacak, kıtlık olacak. Nice savaşlar kendi aralarında yapacaklar. Ve Allah da onlara da hem bu savaş yapacaklar hem de Allah-u Teala da afatlar verecek onlara. Çeşit çeşit afatlar. Onların kalp gözü yok. Onların ruhaniyet hal temiz yok. Temiz ruhaniyetleri yok. Onların tefekkür gözü yok. Onlarda vicdan yok. Hep bana, Rab bana. Hepsi bize olsun. O diyor bana, o diyor bana. Dünyayı paylaşamıyorlar. Onların sonu gelecek. Ben Mehmet Hoca olarak eminim. Eminim. Hepsi Yüce Allahu Teala kendi silahlarıyla onları dağıtacak. Ben eminim. Ve eminim.
Hocam ben bu kekik suyunu içtim ya.
He.
Biraz iyi oldu ya.
İnşallah.
Hala her zaman doğada bir şifa veriyor insana.
Bana da getir biraz katayım. Ben de belki bir şey var buraya öksürük var ya. Getir ben de günahıma biraz getir.
Tamam. Tamam hocam getireyim.
Sen de günahsın hocam.
Söyleyeyim. Hani?
Tamam sen de konuş hocam, ben getireceğim.
Yok yok, bak getir, git getir.
Tamam ben su ısıtacağım.
He?
Su ısıtmam lazım biraz.
Yok yok. Ha, ısıtacaksın.
Biraz biraz. Öyle, öyle olsun ya.
Ha. Evet değerli kardeşlerim. Ben Mehmet Hoca'yım. Çok zahiren zayıfım. Benim hiçbir şanım, servetim yok. Benim herhangi bir cemaatim yok. Benim bir tarikat da yok. Benim kimim var biliyor musun? Sahabım var. Bitti. Allah yeter. Kardeşim, Karun gibi Allah ona mal verdi. Karun dedi ki ya Rabbi valla ben şımarmayacağım. Sen bana mal ver. Benim istediklerimi bana ver, ben de fakirlere vereceğim. Senin yolunda gideceğim. Verdi. Ne oldu? Daha toplamaya başladı. Daha gözü aç oldu. Daha etrafında çevresine göz dikti. Şımardı. Fakirlere, yoksullara para vermedi. Sonunda malıyla, servetiyle hepsi Yüce Allah onun yerin dibine koydu.
Hocam bir de peygamber zamanında Seleme diye bir adam varmış.
Ha.
Peygamber Efendimiz demiş ki bana dua et zengin olayım.
Ha.
Zengin olayım ki fakirlere yardım edeyim.
Ha. Ebu Seleme.
Peygamber Efendimiz demiş ki ben para istemedim, sen ne istiyorsun?
Ha.
O demiş ki ben fakirlere destek olmak istiyorum.
Evet.
Sonra zengin olmuş bayağı, sürüleri olmuş, deve sürüleri.
Evet ya Allah.
Hazreti Peygamber Efendimiz yardım istemiş garibanlara, vermemiş. Mesela bak hemen yenildi şeytana. İşte böyle.
Şeytan çok zordur. Asıl diyorlar ki şeytan. Ya şeytan zaten bugün durmuş, bazı kötü insanlar var. Şeytandan beter işler yapıyorlar. Ya günde 1000 tane insanı öldürüyorlar be. Bir sinek öldürürcesine göre insanların değeri onların yanında kalmamış ki.
Aynen.
Ya sen, ya bir tane adam vardı. Zulmetti, etti, etti. En sonunda ne oldu biliyor musun? Kaçtı. Kaçtı. Kaçmaya çalıştı. Kendi yurdunu kaybetti. Her şeyi kaybetti. Eşiyle kendi yanındaki arkadaşına sığındı. Hadi beni kurtar. Dedi tamam kurtarayım. Onların yandaşları ne yaptılar biliyor musun Çetin? Yandaşları da onu da aldılar, götürdüler, karakola teslim ettiler. Muhaliflere. Ah! Ya siz bizim düşmana teslim ettiler. Vallahi dedi başka gidecek yerimiz yok.
Ondan sonra ne yaptılar? O iki kişiyi öldürdüler. Zalimlerin sonu hüsrandır. Firavunlara kanmayın. Allahu Teala'nın dini hakikattır. Bir Firavun'un gözü varsa yoksulun da gözü var. Bir Firavun'da kalp varsa yoksulun da kalbi var. Bir Firavun'da ruh varsa yoksulun da ruhu var. Onun açlık hissi varsa yoksulun da var. Eşit yaratmış Yüce Allah. Hepsine aynı organları vermiş. Aynı duygusal insan olarak yaratmış. O ağlıyorsa o da ağlıyor. Ona açlık hissi gelirse ona da açlık hissi gelir. Sen onu empati yapacaksın. O fakire yediğinde %10'unu vereceksin. Hepsini kendine almayacaksın kardeşim. Dünya boş bir han değil. Mazlumların sahibi Allah'tır. Yoksullar bugün köle gibi yaşıyorlar. Allah kandırılamaz. Allah bütün yoksulları, mazlumların ağını alacaktır. Ben buna eminim. Yoksul açlıkta yatamıyor.
Evet hocam, şimdi senin bu güzel kekiğin geldi önüne.
Evet.
O biraz bekle ki faydasını suya şey yapsın.
Renk olsun.
Evet, biraz demlensin.
Onun için Çetin şimdi biri yer, biri de ona baka kıyamet bunda kopar ha.
Hocam kıyamet kopacak.
Kardeşim içimizde öyle Firavun öyle var ki ama diyor ki her şey bana, her şey ırkıma. Kimseye bir şey yok. Diğerlerini keserim, atarım, yakarım. Bu senin bu istediklerin var ya, Allah senin başına getirecek. Sen geleceği bilmiyorsun, gözün kapalı, kalp gözün kapalı, ruhaniyetin dar, habis dünya malı içinde bocalanıyorsun. Allah seni dergandan atmış.
Evet hocam.
Artık dua da etsen, senin duan da kabul olmaz. Kendini kandırma.
Teslim olacaksın.
Şimdi de dön.
Ve Mehdi Aleyhisselam hepsini herhalde
Dön. Ben bütün dünyadaki baştaki firavunlara sesleniyorum. Dönün. Dönün. Geri dönün.
hocam onlar da seni dinliyorlar. Ha.
Ya ben yarın öbür gün Allah bilir bu benim videom onlara bir eser olabilir. Dönsünler.
Evet hocam. Allah güzel.
Dönsünler.
Evet, dönün arkadaşlar.
Yüce Allah'ın verdiği yani mizana göre biz konuşmalıyız.
Evet. Evet.
Nizama göre.
Evet.
Allah'ın olan bütün nizamlarını yok ettiler.
Ya dünyada 70 tane Firavun var.
Evet hocam.
Onların başında da şeytan var.
Evet hocam, Allah bize yardım etsin.
Allahu Teala müminlere yardım etsin. Salih kullara yardım etsin. İslam'a yardım etsin.
Hocam Nuh Aleyhisselam.
Gerçek İslam'a ha. Bak sahte İslam'a demiyorum.
Hocam.
Sahte İslam Ebu Süfyanlardır.
Hocam.
Ve teccallardır ve şeytanlara ayaklık yapıyorlar, yardım ediyorlar.
Hocam sana bir soru soracağım.
Ha.
Şimdi bizim bu resimde bir tane bu kayık var küçük.
Ha.
Buraya kaç kişi sığar?
3-4 kişi. En son.
Yok. 10 kişi de sığabilir. 12 kişi de sığar.
Ya bilmiyorum, ben tahmin rahat bir şekilde.
Rahat olmasa da kurtarır.
Ya orta 10 kişi bitti mi eğitilmeli gücüne göre. Bak. 1, 2, 3. Bir tane de arada 4.
3 3 otursa 9, arada bir kişi otursa 10.
Yok, o da batar. Gücü var. Kendi batmayınız. Allah akıl vermiş.
Orada ortada bir tane var. Kano. Kano var.
O kan ayrı.
Orada ya da bir 4-5 kişi sıkışır.
O 2, 3 tane bir, 4 tane bir.
Hocam şimdi mesele ne biliyor musun? Sel geldiği zaman insan bile kurtulmalıdır.
Ya sel gelecek ki öyle bir vurduğu gibi binayı çöktürür ha.
Hazırlıklı olmalı. O zaman son iman neye yarar?
Öyle tsunami kalkacak ki 30 metre.
Hocam şimdi diyelim ki sudan gidiyorum ben. Su beni götürüyor.
Ha.
Şimdi gidiyorum bile.
Ha.
Çok sert bir şekilde ben gidiyorum. Nereye gideceğim belli değil.
Böyle değil he.
O anda benim kim aklıma gelecek? Para mı gelecek? Benim o mülküm mü gelecek? Benim saraylarım mı gelecek? Benim arabalarım mı gelecek?
Ha.
O anda işte iman odur ha, kurtarma.
Ama Çetin, İnsan, Allahu Teala insanın içine nefis vermiş. Nefsiyle kötü nefis de var, iyi nefis de var. Kötü nefis şeytanidir, iyi nefis rahmanidir. Kötü nefsine giden kişi her gün kötü nefsiyle istediği gibi kötü şeyleri yaparsa rahmani taraf nefsi ölür. Artık o kendini artık tercihini yapmış ha. Yani Yüce Allah'ın hikmeti çok büyüktür. Birisine bir rüya gösterir döner. Olabilir. Bir tehlike gösterir, o tehlikede o kulunu sever ve <coughs> yapmış olduğu bir sevaptan dolayı ona bir ibret gösterir, onu kurtarır. O kul akıl alsın diye. Dönerse iyidir. Yani Allah'ın hikmetleri çok. Ama yemin ederim mazlumlar yalnız değildir. Yemin ederim yoksullar yalnız değildir. Bugün başka olan firavunlarda her gün yediği yemekler var ya, o yemedikleri yemekleri çöpe atıyorlar. O yemedikleri yemeği depolayıp ve
Evet hocam.
Afrika'daki açlık kardeşlerin, aç olan İslam kardeşlerimize gönderseler var ya, aç insan orada kalmaz.
Evet hocam, Allah razı olsun diyelim.
Ya.
Teşekkürler hocam.